Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyorum? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi iftara yaklaşık bir saat falan kaldı. Arife gündeyiz. Dedim ki neden iftarlık bir şeyler hazırlamayayım? Ben de simülatörden şöyle bir şekilde hazırlayacağım. Şöyle bir esmer kardeşimiz var. Michael Jackson. Michael. Ona bir güzel bir yemek hazırlayacağım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Selam Michael, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Dolapta burada malzemelerimiz var. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Ben patates, et. Şöyle patatesi alalım, koyalım. Eti şuraya koyalım. Patates, et. Sonra bir adı neydi bunun? Havuç. Başka. Bir de şöyle bir spagetti falan şey yapacağım. En sonunda bir soda hazırlayacağım kardeşime. Gazozlu soda. İlk önce bunu bir suda haşlayalım. Güzel bir şekilde. Yalnız abartmayacağım. Kötü bir şey de yapabilirim ama güzel bir şey olsun. Sevecek mi bakalım. Şöyle tuzumuzu atalım. Karıştıralım. Karabiber hafif. Hafif limon. Hafif acı. Okey. Bu oldu şimdi. İkinci şeyimiz kardeşim. Tava. Tavada ne mi yapıyorum? Tavada gördüğünüz gibi şu kardeşi bir afiyetle hafif pişiriyorum. Bakın şöyle pişirdim. Bunu şeye atıyorum. Fırına. Burada güzel bir şekilde pişiyor. Tuzunu da atalım mı? Tuzunu da attık şöyle. Bunu da buraya koyalım. Üçüncü şey patates. Patatesi güzel bir şekilde doğruyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Kes kardeşim. Diklemesini kabuğuyla soyacağım. Yani kabukla. Hemen hemen püre yapıyorum gibi bir şey. Şöyle alalım. Bunları ilk bir tavada, sonra suda, en sonunda yağda kızartacağım.
Şöyle karıştıralım. Hafif tuz. Okey. Şimdi suda, en sonunda yağda. Batır kardeşim. Tamam. Şimdi bunlar soğuya dursun. Bunlar soğuya dursun. Şimdi yapacağımız tek bir şey kaldı. Havuç. Bu tatlı niyetine geliyor. Şuradan şöyle keselim. Aa, dur, bunu kesmiyorduk. Sen ye kardeşim bunu. Bir tane daha alalım. Başka şöyle alacağımız mısır da alalım mı? Mısır da yapalım. Evet. Sen gel. Senin buranı şöyle kesiyorum. Bu. Sen buraya gel. Sen ye. Evet dostlar, şu anda tatlımızı da yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir hal aldı. Yalnız bunu size gösteremedim. Onun için de kusura bakmayın. Şöyle şu anda şu şey yapacağım. Mısırı suda biraz haşlayacağım. Tuzumuzu atalım, bol tuzlu. Sonra acılı ketçap. Of. Süper bir şekilde olacak kardeşim. Şu anda ezanın okunmasına bir yarım saat var. Tabii ki de oyunda. Hemen şöyle pişti mi kardeşim? Bunu şöyle alalım. Tamam. Şöyle alalım. Evet. Şu anda ezan okundu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet, şu anda ezan okunduğu gibi hemen şöyle yiyelim yemeğimizi. İlk önce etimizden başlayalım. Al kardeşim. Sevecek misin? Tepki vermedi. Sevdi gibi. Şimdi neydi bu? Ne adını unuttum oğlum. Makarna da ne? Spagetti. Ya bu biraz sıcak oldu. Bu da güzel. Sonra patateslerimiz ye kardeşim. Bu biraz çiğydi biliyorum. Evet. Bu da biraz sıcak herhalde. Şimdi tatlımıza iki tane tatlımız var. Tatlımızı al bakalım. Sevdi gibi. Sevmedim. Tamam. Biraz acıyı fazla koydum. Bunu sevecek mi? Abi hepsi mi sıcak zaten, yemek sıcak yenir. Evet, güzel oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz sevdiyseniz. Görüşmek üzere. Bay bay.